Arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba da. Ya, oyunumuz bug'a girmişti böyle. Bloklar çok küçük gözüküyordu. Ne güzel öyleydi. Şimdi mahvolmuş gitmiş ya. Neyse. Şunlara bakın arkadaşlar. Pardon. Ee, şimdi arkadaşlar şu dört bloğu harcayayım bari şuraya. Tamam, şimdi bu crafting alayım koyayım şuraya. Şimdi arkadaşlar bir şeyler yapalım bari. Bakayım zırhım. Elmas. Aa, müzik diski. Oha, müzik kutusu böyle mi yapılıyormuş? Öğrendim ben de en azından. Elmasla müzik kutusu yapılıyormuş. Çok mantıklıymış. Ee, başka ne yapabiliyoruz? Tamam. Aa, pembe yatağımız varmış. Şimdi yatak yapalım bunu. Arkadaşlar yer kaplamayacak bir yatak taktiği. Böyle kazın böyle. Buraya koy böyle arkadaşlar. Burası yatağımız olsun. Bakın arkadaşlar çok iyi. Şimdi tuzak kapısı yapalım. Çok boş bir şey. Şu çarpı tuzak kapısı böyle ve böyle. Buraya bir tane ana kaya koy. Ana kayayı yanlış koymak istemiyorum, bu karım yoksa. Şunları kıralım bari. Tek attım mı? Müzik diskine tek attım. Bana şunu bari şöyle kıralım. Boş boş. Yanlışlıkla bir tane kıralım mı? Bir crafting'i koyalım. Başta çok garip düğmeler de vardı böyle. Çok güzeldi de. Yiyelim. Aç dedim ama yedim çünkü. Yani işime yaramaz. Şimdi pembe halımızı da koyalım. Ya, pembe halıya değişiklik vardı. Evet arkadaşlar yatağımız burada. Çok gizli. Sonra bunların üstüne de koyalım. Girişe de koyalım. Bu halıyı bitireceğim ben. Yok bu olmaz. Şey kapıyı koyacağız ya. Da buraya da koyacağız.
İşte ben ne yaptım? Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Yaratıcı alıp çıkalım yani. Şuraya bir şey koyacaktık alt üstü be. Alakaya koyalım bari. Evde çok güzel bir ses geldi. Hmm. Halıyı kırıcı böyle alakaya gözüksün. Daha iyi gözüksün. Tek burada bu. Şunu. Tamam şimdi. Güzel. Şimdi halıyı bitirene kadar koymaya devam edelim. Aa, aklımdaki sayı. Of bak arkadaşlar, burada bir tane masamız olmuş. Şöyle masa yapalım bunu. Bakın arkadaşlar, burada bir tane masamız var artık. Lan yeter uçan blok. Sinirim bozma. Arkadaşlar ben ne yapacağımı biliyorum. Şimdi bu açık gri boya var ya. Şimdi bu kürekle gideceğiz. Nasıl yapıldığını biliyorum. üç, dört, dört tane bundan. Biraz beton tozu yapacağız. Tamam. Çıkma çakıl taşı. Çakmak taşı yani. Çıkma, tamam mı? Tamam. İstediğim zaman çıkmıyor. üç tane oldu şimdi. Bir tane daha kassak. dört. Tamam, dört. Şimdi bir şeyler boşaltmamız lazım. Şu buton. Kaka gibi bir şey ya. Boş koy şuraya. Ah bak buton. Bunu dokununca çok şeyler oluyor. Ana çakmak taşına hiç gerek yok. Güzel bir şeyler var. Dört tane de kum lazımdı. Biz böyle. Lan unuttum be. Şundan çıkalım bari.
Bunu kullanmak istemiyorum. Ben bunu seviyorum. Sakıztan toprağımız varmış. Boş bir şey bunlar. Şimdi bunu, bunu da alabiliriz. Şurada kazanmış olsun, bir şey olmaz. Tamam oldu. Da mavi de yapalım. Şu beyazdan da yapalım. Onun için lazım ama. Biz mavi yapalım ya. En iyisi mavi yapalım. Şöyle beton tozun. Aynen açık gri beton tozu. Sonra mavisini yapacağız. Ha, beton tozu istiyorum. Ha. Anladım. Adını unuttum. Ee, şey şey şey. Çiçekler nerede? Pü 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 Allah aşkına şunları birleştirseydim bari. Şu butonu da alacağım. Al sana buton. Kazdım çiçekler. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Ha, şunu almam lazım. Şunu sevdim ben bana ne? Sen git bunu al. Tamam. Bu kadar yeter. Anam turuncu da mı alsam? Ne yapacağız biz ya? Ha, iki tane varmış onun. Varım. Şuraya koy. Da buraya koy, tamam. Bunu al. Tamam, okey. Şimdi bütün boyalarımız renklerine göre yapacağım. Şunlar, şunlar, şunlar. Bu mor boya. Eflatun boya. Eflatun beton tozu. Yani yapacağın işe tüküreyim. Sabahtan beri bunun için uğraşıyoruz. Nerede bizim çakıllarımız ya? Yok arkadaşlar, bizim videomuz bu kadar olsun. Hadi bay bay, görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada.